Bugün sirken yemeği yapıyorum. Şimdi İç Anadolu'da Aksaray civarında sirken diyorlar. Bilmiyorum artık sizler ne diyorsunuz. Güzelce yıkadım, temizledim. Böyle çöplerini de ayırıp daha sonra da haşlayacağım. Birkaç su yıkıyorum. Kavuracağım. Güzel kavurması çok lezzetli oluyor. Haşlayacağım. Aşama aşama size anlatacağım. Yarım kilo kadar sirkem var. Az az haşlayacağım. Haşlayınca daha güzel oluyor. Geri suda kalıyor. Gerli oluyor ya. 3 yumurta, 2 kaşık da tereyağı kullanacağım. Basit. Salça yok buna. Soğan yok. Biz öyle yaparız. Benim anneannelerim yapardı. Çok lezzetli olurdu. Doğal tereyağını tabii ki. Bir taşım kaynadı ve alıp güzelce bunu da yıkayalım. Bak nasıl yeşil gerli suyu çıktı. Pişirirken az da ben kırmızı biber atıyorum. Hafiften acılı, çok nefis oluyor. 2 kaşık yağımı eritip yumurtamı kıracağım. 3 yumurta. Az ve acı tatlı karışık şeyimine, biberimine tuzum var. Başka bir şey yok içine. Aynı biz şeyde böyle kavururuz. Ispanak, pancar pezi. Çok güzel oluyor. Deneyin derim. Ve abone olmayı da unutmayın. Böyle yaptığım mevsimsel yemekler filan size direkten gelir. Olumlu, olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum. Tek tek de okuyorum. Şimdiden hepinize de teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olun. Ama çok güzel bir mevsimsel yemekler. Sirken, pancar pezi olsun, çiçek yemeği olsun, bunlar semizotu olsun. Yani her şeyin mevsimine göre bir lezzeti var.
Bir su bardağı kadar da su ekliyorum. Yeni pişerken biraz yapışır. O yüzden sık sık karıştırın. Biraz pişti mi yapışmaz. Bir su bardağı kadar da su. Şimdi tam mevsimi. Her yerde var. Çok lezzetli yoğurtla, sarımsaklı yoğurt, sade. Bütün her şeyi denemeyenler denesin. Çok güzel oluyor. Hemen 10 dakikada da pişer. Haşlanmış. Yemeğimiz de pişti. Çok güzel görünüyor. Normalde ben su koymuyorum da bu biraz yaşlı olduğu için hafiften su koydum. Bir bardak kadar. Daha taze zamanlarında olduğunda hiç su koymadan hemencecik kavruluyor. 10 dakikada kavruluyor. Deneyin yoğurtla, sarımsaklı yoğurtla veya sade. Çok güzel olur mevsiminde yemekler.